Ben burada sizin o söylediğiniz şeye tekrar geri dönmek istiyorum. Yani darbeci yaftası yememek için konulardan uzak durmak.
Yani çok bilinçli bir şeyden söz etmiyorum ama yani hani bugünkü şeyde program için bile itiraf edeyim.
Ee, evet, evet ama çok yaygın bir görüş bu. Hı hı.
Hani izleyicilerle de rahatlıkla paylaşabilirim bunu. Allah'ım şimdi diyecekler ki kadın bak gene görüyor musun hani e, darbecileri aklamak üzere program yapıyor. Şimdi gerçeği öğrenmeye çalışmak e, ve her seferinde vallahi darbeye karşıyım, billahi darbeye karşıyım, geçmişte de bakın neler yapmıştım demek insana ağır da geliyor ama böyle de bir
Evet, evet, evet. Yani bu ilginç bir şekilde hani mesela her dönemde belki siyasilerin medya üzerinde bir baskısı e, olmuştur mutlaka ya da etkileri olmuştur ama burada maalesef meslektaşların birbiri üzerine bir baskısı söz konusu.
iklim var.
Sen darbecisin, bak sen postal, yani söylemek istemiyorum kullanılan kelimeleri. İşin o, bir o boyut var, bahsettiğiniz boyutu ve o sebeple sessiz kalmayı tercih edenler var. Ee, Ben bunu bir derece anlayabiliyorum. Yani anlayabiliyorum derken takdir etmiyorum ama anlayabiliyorum. Anlayamadığım e, gazetelerde, sistem, bazı gazetelerde sistematik olarak haber yayın yapılması ve bu haber, yani yalan haberlerin yapıldığı dönemde belgelere erişip bu e, haberlerin doğruluğunu teyit etmek mümkün olmadığı için ve bu haberler on kere yüz kere tekrarlandığı için gazeteyi okuyan insanlar bir noktada bu haberlere inanıyorlar. Yani bu beni daha fazla ürküten e, tarafı bu. Biz daha ilk başlarda bu çıktığı zaman e, işte gözaltına alınmıştı Çetin Doğan ve mahkemeye sevk edilecekti tabii ki belki tutuklama talebiyle. O günlerde hemen Star gazetesinde Çetin Doğan Meksika'ya kaçacaktı diye bir haber çıktı. Biz bütün bu olayın aslını bilen iki insan olarak hayretler içinde okuduk haberi. Çünkü biz Boston'da yaşıyoruz. Her sene ailem bizi ziyarete gelir işte vesaire. Ve bir seyahat ayarlamıştık gerçekten Meksika'ya. üç dört günlüğüne Meksika'ya gidecektik. Sonra Boston'a dönüp onlar oğlumuzun doğum gününden sonra geri döneceklerdi Türkiye'ye. Ve haberi okuyoruz. İşte bu baskını öğrendi, yapılacak operasyon üzerine Meksika'ya kaçtı. Şimdi bir kere bu Meksika bilgisinin nasıl dışarıya çıktığını hiç bilmiyorum. Biz telefonlarda konuşuyorduk, abi vize almanız lazım vesaire.
E ne, ama şimdi siz keşfetmişsiniz canım.
Çıktıktan sonra bunun <laughs> ama ama çıktıktan sonra da bunun bir gazete tarafından işte Meksika'ya kaçacaktı diye böyle haber yapılması.
<laughs>
Biz blogu zaten öyle başlattık, dedik ki biz bunlara yetişemeyiz ya da Dani'nin asker kaçağı oldu. Sonra Meksika vasıtasıyla bizim isimlerimiz ortaya çıktı. O isimler ortaya çıkınca bu sefer vay işte Dani Rodrik asker kaçağı. Yani e,
Bilmeyenler için söyleyelim, Türkiye Cumhuriyeti vatan, yani Türkiye doğumlu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Dani Rodrik.
evet. Ve asker kaçağı değil. <laughs>
Ve asker kaçağı değil peki. <laughs> Bu vesileyle.
Yani bu işin biraz daha hafif yönü. Sanıyorum kimi gazeteler daha çok kişisel karalama kampanyasını tercih ediyorlar. Bazı gazetelerde davayla, daha spesifik davayla ilgili konularda.
Siz benim bildiğim kadarıyla E, hem e, medyadan bazı isimlerle olan geçmişiniz vesaire, birçok da arkadaşınız olmalı diye biliyorum. E, hani isim sormayacağım ama onlarla konuşmaya, hani Taraf Gazetesi'nde ya da diğer gazetelerde onlarla konuşup da durumu anlatmaya e, çalışmadınız diyeceğim, herhalde çalışmışsınızdır bu kadar çaba harcadığınıza göre.
Tabii yani biz çok çalıştık. Yani bizim geldiğimiz e, akademik, e, liberal e, çevrede hani yeni olgular ortaya çıktıkça insanlar fikirlerini değiştirir diye düşündük. Yani e, birçok konuda biz de bu çevre gibi başta öyle düşündüğümüz için e, e, bu olgular da ortaya çıktıktan sonra biz dedik ki evet, belki biz bu e, bulgularımızı e, Çetin Doğan'la aile ve ilişkimiz yüzünden ancak bir yatırım yaptık, ortaya çıkardık ama E, bu bulgular e, biz e, Çetin Doğan'ın kızı e, ve e, damadı olup, olalım olmayalım, bu bulgular gene ortada ve e, başkaları, herkes aynı bulgulara erişebilir. Bunları paylaştığımız takdirde onlar da e, biraz belki bu davaların e, ne olduğunu, iç yüzünü biraz daha iyi anlayabilecekler diye düşündük. Orada çok büyük hayal kırıklığına uğradık. Çünkü e, tabii yazdık, e, Taraf Gazetesi yazarlarına yazdık. E, bu konuda yazan köşe yazarlarına, bir kısmını tanıdığımız e, şahısların hepsine yazdık. E, ve bir duvarla karşılaştık. Yani bunu en, en güzel öyle söyleyebilirim. Tamamen bir duvar. Yani e, bizim ortaya çıkardığımız bulgularla e, ilgilenmemek. E, yani şöyle tepkiler alıyorduk. Bize e, çoğu kişi geri yazmadı bile. E, fakat diyorduk işte siz bu işe girmeyin, e, mesafenizi tutun. İşte siz çok yakından ilişkilisiniz, e, o yüzden ikna edici olmayabilir. İşte demin sizin söylediğiniz, bunları söylediğiniz zaman siz işte darbecilere hizmet ediyor gibi görünüyorsunuz. Ee, Onun için bunlar bu faydalı bir söylem değil. Ee, Ve biz bunlara çok şaşırıyorduk çünkü yani biz aslında amaçlarımız aynı. Yani biz de Türkiye'nin daha demokratikleşmesini istiyoruz, sivil askeri vesayetten kurtulmasını istiyoruz vesaire.
Hı hı.
E, fakat bu süreç e, bu kadar e, kirli bir şekilde gerçekleştirildi takdirde o amaca hizmet değil, o amacı baltalandığını düşünüyoruz. Yani benim aslında Türkiye'nin orta vadede geleceği için en endişe ettiğim e, konu bu. E, bırakın bu askeri vesayeti e, şey yapalım, demokrasiyi derinleştirelim. Bu süreç sonunda aslında o geçmişle yüzleşmemiz çok daha zorlaşıyor. Çünkü günün birinde bir iktidar değişirse bunların hepsi artık o kadar e, yani e, o kadar kötü yönetilmiş bir süreç ki bunun içinden, bu yargı sistemi içerisinden şu anki davalarla çıkabilmek mümkün olmayacak. E, O zaman nasıl Türkiye geçmişiyle yüzleşecek?
Bir şey soracağım. Siz kendinize herhalde bu soruyu sormuşsunuzdur. Ee, işte sizin babanız, sizin de e, kayınpederiniz. Ee, bu kadar yakın olduğu için, onu insan olarak tanıyıp sevdiğiniz için acaba e, yanlış yorumluyor olabilir misiniz?
Hı hı.
Bunu herhalde kendinize sormuşsunuzdur, değil mi?
Bu evet, çok güzel bir soru.
Defalarca.
Bir de ben bir daha kitabımızı bir göstermek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu kitap içerisinde tek bir kelime bile bulamazsınız ki babamın karakteriyle, kişiliğiyle, işte nasıl bir insan olduğuyla ilgili olsun. Ben o konuda da konuşmak isterim ama hiç konuşmam çünkü çünkü boş konuşmuş olurum. Kimseyi de e, yani e, ucuz konuşma diye tabir edilen e, literatürde hiçbir anlamı olmayan bir şey. Çünkü biz yakınıyız dediğiniz gibi. Bizim e, bu konuda balyoz iddianamesi ve eklerine eriştikten sonra yaptığımız çalışmalarda ortaya koyduğumuz her şey tamamen belgeler üzerinden. Yani aynen şu şekilde bakın iddianame sayfa şu, ek klasördeki altmışıncı ek klasördeki şu sayfaya bakın ve sonra şu kaynağa gidin şeklinde. Yani aslında Çetin Doğan'ı bir kenara bırakın. O yüz doksan beş, yüz doksan altı sanıktı, yüz doksan beş oldu. O yüz doksan beş sanıktan herhangi birinin yakını veya hiç kimsenin yakını olmayabilirdi bu kitabın yazanı. Sadece bu kitabı yazmak için bir motivasyona ihtiyacınız var. Daha doğrusu bu araştırmayı yapmak için.
Hı hı.
Biz Çetin Doğan'a olan yakınlığımızdan ötürü o motivasyona sahip olduk. Ama ondan sonraki aşamada ne ona, ona olan duygularımız ya da onunla ilgili düşündüklerimiz, ortaya koyduklarımızda kesinlikle hiçbir ilgisi
Şimdi siz söz
Yani ben
yok.
etmek, tabii, tabii lütfen.
şöyle söyleyeyim, şu şöyle bir cümle ekleyeyim. Benim yirmi beş senelik bir akademik kariyerim var.
Hı hı.
Tabii akademik kariyerin ön koşulu daima kuşkucu olmak, daima araştırmak. Bu yirmi beş senelik akademik kariyerim içerisinde e, ama gazetecilikle dediğiniz gibi hiç o kadar farklı değil bizim aslında yaptığımız.
Gazeteciliğin tarifinden aynı zamanda söz ediyorsunuz. Tabii, tabii.
Yani gerçekleri bulmaya çalışıyoruz. E, nedenselleri irdeliyoruz. E, sebep-sonuç ilişkilerini. Bir belli bir bul, olgular, bulgular içinde bazı sonuçlara varmaya çalışıyoruz. Bu yirmi beş senelik akademik kariyerim içerisinde ben rahatlıkla söyleyebilirim ki beni bu kadar kesin bulgulara götüren başka bir araştırma projem olmadı.
Şimdi e, duygulardan söz etmedik diyorsunuz çok haklı olarak. E, ulaştığınız bulguların da önemini vurgulamak adına. Fakat ben müsaadenizle babanızla ilgili e, subjektif bazı yargılardan da söz etmek e, durumundayım. Çünkü e, bunlar da kullanıldı ya da konuşuldu, konuşuluyor. Çetin Doğan görevi sırasında çok sert konuşan, e, Askeri vesayeti neredeyse kişiliğinde hani somutlaştırmış böyle güçlü ordu, güçlü komutan, e, Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup kollayan e, gerçek sahibi imajı vermişti.
Hı hı.
Şimdi e, bu hep konuşulur. Yani şimdi bu olmuş mudur? Ben şunu bile duymuşumdur. Yani Çetin Doğan Paşa bunu yapmıştır diyen bile duydum. Çünkü o konuşmalarına, geçmişine bakarak. Ben e, o kadar yakından da tanımadığım için doğrusunu isterseniz bunu söyleyemeyeceğim ama bunu bile duymuşumdur. Şimdi en son e, mesela çok büyüdü ayakkabısının temizlenmesi meselesi. Silivri'de duruşmaya girerken koruması ayakkabısını sildi ve işte o imajca bir e, çivi daha çakılmış oldu. E, gerçekten hani çok e, olağan şüpheli, hem orada olağan şüpheli darbe yaptığı için hem de Çetin Doğan. E, biraz bunun da katkısı olduğunu düşünür müsünüz yaklaşımda?
Yani Çetin Doğan'ın e, kişiliği veya kişiliğinin basındaki yansımasının arasındaki e, şeyi ben aslında çok e, emin değilim. Yani söz gelimi bu son dönemde e, bu dava sırasında ayakkabı silme e, şeyle sembolize olmuş o resim, onun o kadar sık tekrarlanması, yani bir noktadan sonra insanlar kendi realitesini de e, yaratabiliyor.
Hı hı.
Ben kendisiyle yaptığım konuşmalarda aynı şekilde Dani de, yani kendisinin askeri darbelere karşı olduğunu net olarak biliyorum. Bunu hiçbir platformda da dile getirmedim çünkü bunu söylemem gerçekten herkes için boş konuşmak olur. Aa, biz onu şuradan biliyoruz, yirmi sekiz Şubat süreci vesaire vesaire. Yani burada daha çok bana kalırsa, yani çünkü kişilik özelliklerini biz aktaramayacağımıza ve gazetelerin de doğru aktarmadığını gördüğümüze göre bence şey, yani fokus olmamız gereken gerçekten bir iddianame.
Gene somut verilere dönmek lazım.
Bu kişi ve beraberindeki yüz doksan beş kişi camileri bombalayarak, jetleri düşürerek bir darbe planı hazırladılar mı, hazırlamadılar mı? Yani bu iki bin üç senesinde hazırlandığı iddia edilen C D gerçekten iki bin üçte hazırlandı mı, hazırlanmadı mı?
Siz bu konuda bir te- dedektif gibi çalışmışsınız.
Bütün bu.
Ben e, ya söyleşiler okudum ya da televizyonlarda izledim. İşte iki bin üç yılında e, mesela hazırlandığı söylenen C D'de yıllar sonra kurulan bir hastane, yıllar sonra açılan bir iş yeri vesaire, görev değişikliği e, yer alıyor. Şimdi bunu ben de bir e, programda zannediyorum dile getirdiğimde bana dendi ki ama sonradan hani iki bin üç yılında bu darbe planı hazırlanmıştır. Sonradan girip o C D'ye bu eklenmiştir. Olamaz mı?
Şimdi sen tamam.
Şimdi çok ilginç. Evet, TÜBİTAK'ın, özür dilerim, e, eksik kalırsa lütfen tamamla. Yani iddianamedeki e, iddia şu. Bu C D iki bin üçte Çetin Doğan için özel olarak hazırlandı.
Buna dayanak gösterilen şey TÜBİTAK raporu. TÜBİTAK'ın yaptığı üst veri çalışması. TÜBİTAK ne yapıyor? C D'nin işte hangi tarihte hazırlanmış gibi gözüktüğüne, içindeki dokümanların tarihlerine bakıyor ve o tarihler iki bin üç ve öncesine işaret ediyor.
Hı hı.
Kullanıcı isimlerine bakıyorlar. Biliyorsunuz ben istediğim kullanıcı ismini verebilirim bilgisayar, istediğim tarihi verebilirim. Bilgisayar sen o değilsin, bu tarih bu değil demez.
Evet.
Ve bütün bu rapor üzerinden TÜBİTAK aslında ilk raporu E, gerçekliğini de tespit etmiyor aslında C D'lerin ama çok böyle muğlak bir ifadeyle işte tarihlerin iki bin üç e, kaydedilme tarihlerin iki bin üç olduğu tespit edilmiştir gibi bir ifade kullanıyor. Burada şuna çok dikkat etmek lazım. Bu C D iddiaya göre iki bin üçte hazırlanmış ve bir ekleme yapılmamış. Tek oturumda oturulmuş bir, oluşturulmuş bir C D.
İddianamedeki zaten
İddiana, evet. E, ana kanıt da bu zaten balyoz.
bu, bu.
Çünkü bütün balyoz şeyleri bunun içerisinde.
Yani iki bin üçten sonra herhangi bir veri girilmedi mi diyor iddianame.
Hayır, hayır, hayır girilmediği gibi mesela bahsettiğiniz, evet,
İddianame doğruysa mümkün değil. Yani bu iddiada ileri sürülenler mümkün doğruysa ki söylenen nedir?
Hı.
Bu C D iki bin üçte bu plan semineri öncesinde beş Mart iki bin üçte Çetin Doğan için hazırlandı.
beş Mart iki bin üçte üzerinde ordu komutanına yazıyor ve tek oturumda oluşturulmuş ve üstelik sizin bahsettiğiniz mesela hastane değil mi? İşte Medical Park Sultan Gazi Hastanesi iki bin üçte yok, Sultan Hastanesi var. iki bin sekizde Medical Park grubu satın e, grubuna dahil olunca adı değişiyor. Şimdi bu has, bu doküman üst verisine bakıyorsunuz. Kayıt tarihi iki bin üç. Kaydeden kişiler o dönem görevli olan kişiler, bahsedilen görevli olan kişiler. Dokümanın altında hiçbir dokümanda imza yok. Hepsi dijital belge. Ama altında ismi beliren kişi o dönem çalışan kişi. O dönem çalışan kişinin Medical Park Sultan Gazi'yi oraya yazabilmiş olması için, yani hakikaten zaman makinesinde iki bin sekize gidip sonra geri dönmüş olması lazım. Ve bu farklı birçok belgede aynı şey var. O bahsettiğiniz gibi bir arşivlerin güncellenmesi gibi bir şey savı zaten bu C D'nin gerçek olmadığını gösteren bir şey. Yani bu C D'nin gerçekliği demek, yani gerçeklikten kastedilen burada o C D'nin iki bin üç senesinde orijin, orijinal, yani o dönemde üretilmiş olduğu sö-
Orijinal.
Bu arada
söyleniyor.